Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeğenimin bana aldığım doğum günü hediyesini açacağız. Merhaba.
Yer var.
Bir dakika.
Ben de Barbie'yi göstereyim. Benimkini de göstereyim.
Göster. Bunu da kendisine almış. Şöyle tarağı var. Ödülü var.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Neyse hadi çek benim.
Hı?
Yeğenimin bana aldığı hediye. Böyle ben şuralarını minişleri falan yaparım. Ama Barbie'de oynarım. Benim başka Barbie'lerim var. O zaman açalım.
Neyle açıyorsun onu? He.
Aa, açtım.
Çok beğeneceksin.
Çok güzel.
Şu anda göstereyim.
Arkadaşlar çok güzel.
Çekmeceniz mi? Bir açayım bir.
Tamam dur. Ben arkadaşlar açıyorum. Çekmecesi açılıyor mu?
Açılıyor.
Oo, açılıyor.
Oo.
Neyse. Sen oradan çek benim. Dur. Tamam. Arkadaşlar böyle bir Barbie. O zaman ben şuralarından açalım. Bu arada kardeşine de böyle tabanca seti almış.
Ay seninki de
Çok güzel. Ay bundan eskiden benim pembesi vardı. Yeğenime hediye etmiştim. Hatırlıyor musun?
hatırlıyorum.
Hayır da var şurada. Bakın arkadaşlar şöyle. Burada çekmecesi açılmıyor. Şimdi buraya bak göster.
Çünkü açılmıyor bu.
Evet. Şimdi arkadaşlar Barbie'yi en son çıkaracağım. Çünkü o büyük ya. Nedir? Sonuçta küçükten başlanır. Çok güzel.
Onun bak oturacağı şey de var. Çok güzel.
Oha bu minişler de çok güzel olur. Bakın bu koltuk.
Böyle la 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 bum oturuyor. Tamam.
Ay, arkadaşlar bakın.
Aç bakayım çekmesini. Hii, çok güzel.
Böyle bir şeyler koyuluyor. Çok güzel. Aynası dönebiliyor.
Evet.
Böyle. Şimdi en son Barbie.
Ben senin bu abine çok memnunum. Çok güzel.
Kendi Barbie'si de çok güzel.
Evet, şu an bu benim.
Bir dakika arkadaşlar. Bir sakarlık oldu, açamıyorum. <gasps> Barbie de çok güzel bakın.
Hem
Saçları yumuşacık bir dokun.
hani bakayım. Oo.
Seninkini. Seninki de çok güzel. Arkadaşlar benim Barbie'm böyle. Bunlar gerçekten çok işe yarıyor bu.
Otur bakayım abi, oturuyor. Oturuyor mu?
Şöyle. Oturur bence. Ve sanırım biraz poposu büyük geliyor diyecektim. Bakın çek. Buraya çek.
Ay.
Bakın. Neyse o zaman videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.